Arabaların evet düzeni gibi. Evet sen?
Arabaların ya da yayaların e, yolda toplum içinde ilerlediği bölge.
Tamam. Şöyle söyleyebilir miyiz o zaman trafiğe? Sadece arabalar aklımıza gelmiyor. Trafik insanların, hayvanların ve araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketlerine diyoruz. Yani ben sadece trafik dediğim zaman aklıma araç gelmiyor, insan gelmiyor. Hayvanların ve e, insanların, araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketlerini ben tanımlıyorum. Peki araçları kullanan kişilere biz ne diyoruz?
Şoför.
Parmak kaldırıyoruz. Evet. Şoför, diğer adıyla sürücü. Peki ben sürücü değilim. Arka koltukta oturuyorum. Ne oluyorum o zaman? Yolcu, aferin sana. Peki benim aracım yok. Ben yolda yürüyorum. Ne oluyorum?
Yaya. Yaya.
Aferin sana. Eğer aracı kullanıyorsam sürücüyüm. Eğer araçta yolcu konumu, konum, oturum pozisyonunda kalıyorsam yolcuyum. Aracım yok. Eğer trafikte seyir halinde yürüyorsam bana yaya deniliyor. Bunları geçelim.
Trafik polisleri veya lambaların olduğu yerleri kullanın. Eğer bunlar yoksa benim yapacağım gibi önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakarak eğer yol boşsa koşmadan ama hızlı adımlarla karşıya geçin. Sevgili çocuklar, asla unutmayın. Trafikte bir yanlış tüm doğrularınızı götürür.
Şimdi çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki trafikte bir yanlış bütün doğrularımızı götürüyor. Çocuklar sizin okulunuz konum itibariyle biraz e, trafiğin akışının yoğun olduğu bir yerde. Doğru mu? Bunu hepimiz biliyoruz.